altına indirmeye, enflasyonu tek hane rakamlara indirmeye, 1 trilyon dolar gayri safi milli hasıla, yerli savunma, bütün bunlara yaklaşmış. Bütün bunlara yaklaşmışken sen dış mihrakların oyunlarıyla bunu yapıyorsan sen yanlış yoldasın. Tekrar ediyorum, bakın, evinize dönün, İstiyorsanız hükümeti sandığa gömün. Demokrasinin bu bir sebep sonuç ilişkisidir. Ama bunu siz yapın. İngilizler istiyor diye Sadrazam Mahmut Nedim Paşa'nın makamından azletti. Kim azletti? Yürüyen halk azletti. Menderes'i astıkları zaman bu halk bir şişe kırmadı. Bir şişe kırmadı ya. Biri de alsaydı yere bir şişe vursaydı da Menderes'in asılmasına isyan etseydi. Onun için şimdi bize kalkıp kimse demokrasi hikayesi anlatmasın. Bu emperyal güçlerin Türkiye'de oynadığı bir oyundur. Ha, samimi insanlar orada yok mu? Var, tekrar ediyorum. Samimi olarak yürüyenler de var ama bakın bugün faiz 4.60, bankalar çok rahatsız. Neden? Bankacılık düzenlemesi yapıldı. 9 milyar TL'lik hava parası kesiyorlardı bankalardan. O ellerinden alındı.
64 ayrı kalemden.
Evet, ellerinden alındı. Bu olayı provoke eden şahıs tiyatrocu görünümü altında bankanın reklamından yılda 2 trilyon para alıyor.
Mehmet Bey.
Bakın o şahıs yılda 2 trilyon, 3 trilyon bankadan para alıyor reklama çıktığı için. Ve orada bu insanlar bakın 1000 lirayla 500 lirayla 600 lirayla geçiniyorlar ayda. O 2 trilyon, 3 trilyon sade banka reklamından alan şahıs tweet atıyor. Bu insanları polisle çatıştırmak için karşı karşıya getiriyor. Ne olur uyanın arkadaşlar, abiler, ablalar, kardeşler, ne diyorsanız uyanın. Bu şahıslar sizden değil. Onlar yediği zaman havyar yer, sizin gibi sandviç yemez. Onlar şarap içtiği zaman 1000 dolarlık şarap içer. Sizin gibi gidip de oradan meyve suyu içmez. Bunlar sizden değil. Kendinizi kandırmayın. Sizden birisi varsa, ha Recep Tayyip Erdoğan'ın üslubunda hata var mıdır yok mudur? Onu tartışırız bakın. Sert midir, yumuşak mıdır, son dönemde ne olmuştur, geçmişte. Ama bir gerçek var ki Recep Tayyip Erdoğan ezilmiş adamlardan biridir. Ve ezile, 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 ezile bu noktaya seçim kazanarak gelmiştir. Şimdi emperyal güçler istiyor diye Recep Tayyip Erdoğan'ın kellesini ben vermem. Vatandaş olarak söylüyorum bunu bakın. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı sandıkta düşürürüm. Oy vermem, veririm, severim, sevmem. Ama İngiltere istiyor diye, Almanya istiyor diye, nükleer lobi istiyor diye, şeker lobisi istiyor diye, bankacılık lobisi istiyor diye ben Recep Tayyip Erdoğan'ın kellesini onlara vermem. Ve bunun için ne gerekiyorsa Türk halkının, herkesin bunu anlaması lazım. Ve şunu da söyleyeyim. Türk ordusu defalarca bu oyuna alet oldu geçmişte. Defalarca. Menderes astılar, vicdan azabı çektiler. 12 Eylül'de 650 bin adamı yok ettiler. Gözaltına aldılar, sakat bıraktılar, vicdan azabı çektiler. Son dönemde Türk ordusuna karşı içeride ve dışarıda inanılmaz bir saldırı var. Bunu biz de söylüyoruz. Hatalar yapıldı ama Türk ordusu emperyal isteklere asla ve asla alet olmamalıdır. Ve şunu da bilsinler ki en küçük bir demokrasi dışı müdahalede Çok sert bir tepkiyle karşılaşacaklar ve o tepki bu sokaktakilere benzemez. Dolayısıyla tekrar ediyorum, seçim sandığı önümüze konsun. Biz gerekeni yaparız. Severiz, sevmeyiz, takdir ederiz, etmeyiz ama emperyal güçler istiyor diye bu ülkede artık sadrazam, bu ülkede başbakan kellesi verilmeyecek. O sokaktaki arkadaşlar da bunu bilsin. Susuyorsak sakinliğimizden sakın yanlış bir çıkarımda bulunmasınlar. Şimdi bakın.
Evet.